Hayallerinden vazgeçip Hümeyra'ya nefes olduğun için teşekkür ederiz. Bu senin ödülün.
Bisiklet paranı biriktirip Hümeyra'ya verdiğin için iki tane gönüllümüz de bu mükafatı senin bisikletle ödülleniyor. Güle güle kullan.
Öğretmenim bize Hümeyra Nefes Ol kampanyasını anlattı ve ben çok üzüldüm. Kumbaramdaki parayı getirmek istedim ve annemgile söylemeden önce getirmeyi düşündüm. Annemgilden izin aldım ve getirdim. Ben kendi bisikletimi sonra alabilirdim ama yarın belki yaşayamazdı. O benim kardeşimin yerinde olabilirdi. Bisiklet aldıkları için teşekkür ederim. Ve herkes iyilik yapmalı.
Kızım öğle arasıydı, okuldan geldiğinde öğretmenin anlatmış, zaten grubumuzda vardı. Gruptan yazmıştı öğretmenimiz bağış yapmak isteyenleri zarf göndereceğim diye. Kızım geldi, dedi ki anne ben para yardım etmemiz gerekiyor dedim. Kızım dedim ben de bu sıralar durumumuz müsait değil. Belki başka zaman. O zaman dedi ki ben kumbaramdaki parayı götüreceğim. Kızım sen onunla bisiklet alacaksın dedim. Olur mu öyle şey? Bisikleti de ben sonra da alabilirim ama Hümeyra'nın sonrası yok dedi. Biz babasıyla birlikte donduk. <laughs> Yani üstüne söyleyecek söz bulamadık tabii ki. Kendi paran, sen bilirsin. Gidiyorsun ama dedim ben zarfı istemiyorum. Öğretmenine bana ne anlattıysan aynısını anlatacaksın dedim. Öğretmenimiz olmasa belki biz bunu yaşayamazdık şu anda. Çocuğu öyle bir işlemiş, yüreğini öyle bir kazımış ki çok üzülmüş.
Sadece annesiyle iletişim kurduğumda ben öğrendim. Ama gerçekten çok duygulandım. Çok yüce bir duygu. Hayallerinden vazgeçip Hümeyra'yı ertelememesi çok güzel bir duyguydu. Ve o kadar güzel bir çocuk ki kendi bisiklet param demedi. Belki onu kabul etmeyiz diye. Sadece getirdi bana, annem bunu gönderdi, zarfın içine koymak istiyoruz dedi.
Hepimizin bildiği gibi basında da yer alan Hümeyra Topal Antalya'da ikamet ediyor. SMA hastası. Okulumuzda da Hümeyra için bir yardım kampanyasının duyurusu yapılıyor. Öğrencimiz Gökçe bu yardıma kayıtsız kalmıyor. Kendi bisiklet almak için biriktirdiği kumbarasındaki parayı Hümeyra için bağışlıyor. Bunu öğrenen hayırseverimiz öğrencimize bir bisikletini hediye ediyor. Buradan şu sonucu çıkarıyoruz. İyilik yapan iyilik bulur. Hümeyra için bağışta bulunan Gökçe buna en güzel örnek. Ben öğrencimize bu duyarlı davranışından dolayı teşekkür ediyorum.
Üzüldüm.
Evet.
O yüzden kumandaki parayı verdim.
Kumbaradaki parayı niçin topluyordun?
Bisiklet için.
Çok güzel.